Herkese merhaba Yusker Gaming takipçileri, The Mad Pack 3'ün 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde görevlerimize devam edeceğiz. Öncelikle biz bu Moa'yı nasıl pişireceğiz diye düşünüyorduk. Ben bunu bir arası buldum. Meğersem bu torch'la pişiyormuş. Yani ben de biraz torch koydum buna. Yaklaşık bir tane torch şu kadar yaptı. Böylece Moa'mız oldu. Bu Moa'yı şunlarla besleyeceğiz. Bunu dışarıda beslesek iyi olur. Çünkü neden? Ya da ne yapıyorsa yapsın. Allah, hiç ilgilenmeyeceğim. Bu sürekli acıkacak. Biz de bunu besleyeceğiz ve sonunda büyüyecek. Bunu söyleyeyim. Ve son olarak biraz maden yaptım. Ha, buralar. Evet. Şunun nasıl kazıldığını bilmiyorum ama şunlardan biraz topladım. Toplayalım bunları. Evet. Ne kadar olmuşlar? 33 tane falan olmuş. Hemen sonraki görevimize geçelim. Altar of Light yapalım. Altar of Light şöyle yapılıyor. Bir tane bundan, 8 tane bundan. Hop, Altar of Light. Bu ne işimize yarayacak? İçine ambrosium koyuyorsunuz. Hop, böyle bir şey görüntü oluyor. Shift click'le yaptım bunu. Bu arada nasıl alınıyor bilmiyorum. Kıralım. Hop, geri geliyor. Tamam. Evet, Altar of Light yaptık. Şimdi ne istiyor? Gravitite, Helmet, Chestplate, Leggings, Boots ve Gloves. Efendim, bunları böyle nasıl topladım ki lazım olacak. Bunları bunun içine atıyorum. Çok güzel. Şöyle atıyorum. Bunlardan basıyorum ve bize Gravitite veriyor. İşlenmiş olanından. Ve çok azıcık Ambrosium kaldı. Benim Ambrosium kazmam lazım.
Şimdi bunlardan setimizi yapalım. Gravitite bundan, bundan, bundan ve bundan. Glowstar şöyle mi yapılıyordu? Yok, bilmiyorum. Bizim yavrumuz acıkmış. Hemen onu besleyelim. Hop, besledik. Glows. Gravitite. Heh, daha kolay. Evet, yeni zırhımız hayırlı uğurlu olsun. Bu Super Jump Shift artı Space var. Shift artı Space var. Glows'u buraya mı koyuyoruz? Hayır. Şuraya mı? Evet. Şimdi bu setin özelliğini göstereceğim. Moa yine açıkmış. Hah, evet. Moa'mız şey oldu. Buna bir saddle koyalım. Sonra bir saddle koyarız da konudan sapmayalım. Bir görevimizi alalım. Sojourner's Staff. Bu güzel. Lantern of Paranoia. Evet. Bu arkadaş otomatik olarak torch koyuyormuş biz bir şey yerinde, karanlık bir yerde yürürken. Bu arkadaş da torchların depolanmasını sağlıyor. Sağ tıklayarak çok uzak noktalara bile torch koyabilmemizi sağlıyor. Bunun içine torch doldurmak gerekiyor. Buna da birazdan geleceğim. İlk önce şu bizim suite'imizin ne işe yaradığını gösterelim. Bakın daha her neyse Shift artı Space yaparsak gördüğünüz gibi uçuyoruz ve fall damage almıyoruz. Yani Shift'e basılıp zıplama veya zıplayıp Shift'e basma da aynı şey. Yani zıplayıp Shift'e bas. Ben mesela zıpladım, sonra hemen bırakmadan Shift'e basarsanız yine böyle zıplayabiliyorsunuz ve Diamond zırh kadar güçlü. Bu da gayet güzel. Şunu ben bir öldüreyim. Pis moa. Pardon, moa değil. Başka bir şey. Moa'mız tatlı moa. <laughs> Burada. Evet. Bizim bir tane yokmuş. Ben muhtemelen o kaybetmiştim ben onu. Tekrar saddle.
Hop koyduk ve ölüyoruz. Nasıl da güzel öldük. Ölüyorduk pardon. Nasıl iniyoruz? Lan bir dur. Ha, sağ tıkla iniyormuşuz. <laughs> Anlamam geç oldu. Bunu dışarı çıkartacağız ama nasıl işte ben. Pardon. Evet, bu güzel. Evet. <laughs> Süper değil mi? Gerçekten süper olsa gerek. Ya şöyle bug'ları yapmasalar yani çözüm bulun arkadaş yani. Sana buradan kapıyı açacağım. Hoppala. Bir daha içeri girersen. Evet, yanlış tuş, yanlış tuş. Muamızı öldürme. Muhtemelen. Allah. Evet, Moa'nın kafasında hiçbir şey göremiyoruz. Çok iğrenç bir arkadaş. Evet, inmek neden inmiyor? İnmek için neye basacağız? Bu arada ben kendimi havaya kaldırdım da. Gerçekten çok tuhaf. İnsene arkadaş. <laughs> Evet, inmenin kolay yolu. Süperim değil mi? Öyle. Evet, buraya bunu koymam da bir ayrı süper oldu. Bizim Moa burada kaybolmaz. <coughs> Bir şeyler yapıyorduk da. Devam ettirelim.
Evet. Bakalım bakalım. 10 dakika falan olmuş. 10 dakika içinde böyle şeyler yaptık. Güzel bence ilerleme. Evet. Rahat. Şimdi ne istiyor bizden? Continuum Orb. Continuum Orb is the rarest ore in the Aether. Tamam, buldum. Kesin bununla yapılıyordur o. Ben de nasıl kazacağım diye düşünüyordum. Gravitite Pickaxe. Ne yapıyormuş? Right click. Evet, gördüğünüz gibi özelliğini de gördünüz. Evet. Şurada gördüm ben. Buldum yani. Hemen bakalım. Bir yaratık oluşmuş orada. Muhtemelen onu öldürmem gerekecek. Bakalım ne yapmış o. Evet, en sevmediğim yaratıklar. Yani sen nereden geldin? Şu tipe bakar mısınız? Beni sıkıştırdı bu. Sen aç kolları, aç kolları. Sıkıştırma beni. Evet. Lan beni sıkıştırıyor. Sen geleceksin aşağıya gel. Heh, gelemedi değil mi? 87 canı var mübarek. Aç. Kolları bir aç. Evet, şu anda bug'a girdi. Kolları kapatmıyor. Evet, kapattı. Acaba içinden ne çıkacak merak ediyorum. Çok zor bunları öldürmesi. Bir de bu golden versiyonu bayağı canı var. Kritik vuracağım.
Evet, bölüm bunda geçecek herhalde. Kolları bir aç. 24 canı kaldı. Ha gayret. Golden Zator, Zoator, Zoataur. Zoataur. Hoppala. Cuppala. Bir ölmedi ya. Heh, böyle devam. Ya. Bekleme süresi biraz fazla. Ondan dolayı ben olsam şu anda hayvan yerine kaçmıştım herhalde. Kaçsa da kurtulamaz gerçi. Öyle artık. Sıfır canavar. Hoşça kal. Ne çıktı? Hadi bak, güzel bir şeyler. Evet. Ne kadar şanssız bir insanım. Sen göreceksin gününü. Ha, öldürürüm yani. Beni uğraştırmayın arkadaş. Beni uğraştırmayın ya. Shadow Soul Stone. The dark soul is contained within. Use this item to release what it inside. İçinden bir şey çıkan bir madde geldi ve bundan da bir canavar. Oh maşallah. Gölge. 132 canı var ve zamanla canını dolduruyor.
Bakıyoruz. Eğer takabiliyoruz. Zırh takabiliyoruz. Chest de koyabiliyoruz. Vallahi süper bir arkadaş. Yani bakalım hatta canavar çıksa. Ben bunu test edeceğim. Vallahi çok, yani o kadar çok şanslıyız herhalde. Ben hiç görmedim böyle bir şey. Bu random bir şeyler düşürüyormuş. Hemen bakalım. Light blue stained glass. Fancy lamp. Gereksiz şeyler düşürüyor gerçi. Şöyle bir tane bundan, bir tane bundan alalım ve bunları buraya koyalım. Bunu da buraya yapalım. Bir tane de chest yapacağım. Oraya chest mi geliyor emin de değilim ama deneyeceğiz şansımızı. Şu anda bu benim gölgem. Hop, taktım, binebiliyorum. Lan dur. Bu sefer shift çalışıyor bunda. Evet, şunu chest koyulmuyor. Buraya ne koyulduğunu hakkında bir fikrim yok. L'ye Canites bakayım. L'ye Canites. Tamam, bakalım ne gelebiliyormuş. Ona benzer bir şekil bulacağım. Muhtemelen bir blok olabilir. Bu olabilir. Başka da bir şey yok galiba. Zannetmiyorum. Başka bir şey olacağını herhalde olmaz. Değildir. Bir de şuna bakacağım. Şöyle bir şey gördüm. Pets. Some creatures can be tamed in either pets or mounts. You can craft various races. Geç. Şey, bu bestiary mi? Familiars, Patreon. Bu nedir? Böyle.